Biraz da naneden bahsetmek istedim. Nane mitolojik bir kahraman aslında. Derler ki Hades zamanında bir tane su perisine aşık olmuş. Su perisi o kadar güzel, o kadar güzelmiş ki Hades'in karısı onun güzelliğine katlanamamış ve tabii ki aldatıldığına da katlanamamış ve o su perisini ezerek öldürmeye kalkmış. Daha sonra Hades onu e, sürekli sonsuza dek yaşatmak için bir bitkiye çevirmek istemiş. Onu da hoş kokulu bir bitki yapmak istemiş. Olmuş mint, mint olmuş minte, minte olmuş mentol, mentol olmuş bize nane. Nane neler yaparsın neler. Kurutur baharat olarak kullanırsın. Nane limon yapar, hastalığına iyi getirirsin. Eline sürer koklarsın. Mis gibi kokar zaten. Bahçene koku verir, güzellik verir. Burada da bir kelebek varmış. Onu da görmüş olduk bahanesiyle. Doğada hiçbir şey, yani çok da konuşmaya gerek yok bence ya. Çok güzel değiller mi?